Evet, şu an tren geliyor. Şöyle ekranı birazcık parlatalım. Kötü kötü tren gözükmüyor. Tabi bu tehirli karşılıklı olacak. Normalde ben bunu istasyondan çekecektim. Bir de yağmur yağdı üstüne ya. O alttakini çekemedim. Nasıl ben mi? Evet, geliyor. Geliyor. Ya da gelmiyor mu? Arabaymış o. E şimdi nasıl geliyor? Ve evet arkadaşlar, öteki tren geldiğini sizinle. Evet, şu an tren geliyor. Işıklar garip gözüktüğünden bu arada çok eminim. Kamerada bir şey var herhalde. Çok parlak gösteriyor normal şeyde bile. Kısıyorum o yüzden şöyle birazcık arkadaşlar kameranın ışığını. Işıklara bir bakarak bir şey yapayım. Tam bu iyi değil ama. Ama telefonunda benim gibi bir şey var. Alerji gibi bir şey var bu telefonda. Her neyse ya. Işık parladı bile. Ve tabi bu diğer tren. Yani öteki de geliyor. Abi bu tren böyle karşılıklı oldu da işte uzun bir süre gelmek için yani aklımdan komple gitmiş. Neyse, şu an öteki tren de geliyor. Bakalım bu orijinal mi? Bence değil ya. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım ben sizi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.